Merhaba kardan adam.
Merhaba kardan adam. Kardan adam merhaba. Merhaba Ayşla. Nasılsın Ayşla? İyi misin Ayşla?
İyiyim Aykut. Kar mı gördün Aykut?
Kar gördüm Ayşla.
Kış çocuğu musun Aykut?
Evet Ayşla. Kış çocuğuyum.
Kutup ayısı Aykut.
Hadi.
Dön dön. Kaç ama, tamam mı?
Tamam sana.
Çok güzel değil mi kar? <laughs> Siz nasılsın? Aynen senin gibi.
Şu kardan adamı da çekelim. Ayşla Hanım, kar kaç santim yağdı?
Yaptığım ölçümlere göre bir karış kalınlığında bahçeye yağdı.
Gösterebilir misiniz acaba? Poz ver. Evet, ablaya şimdi. At ablanın suratına. At ablanın suratına. At ablaya. At bir tane ablaya. At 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 at. Aferin sana. Aferin. Onu da at suratına at. Suratına at. Suratına at. At suratına at. At ablanın suratına at. At bir tane.
Koş, koş.